Manavgat'ta başlayarak sonrasında Gündoğmuş'a, Güzelbağ, Alanya'ya da içine kapsayacak şekilde çok geniş çaplı bir orman yangınıyla mücadele ettik şehir olarak. Sonrasında Muğla ve farklı şehirlerimizde de artarak bu yangın maalesef ki devam etti. Ciğerlerimiz yandı. Ve belki yüzyıllarca mücadele ettiğimiz ve bu safhaya getirdiğimiz ormanlarımız çok ciddi tahribat yaşadı. Maalesef ki şehitler verdik. Canlarımızı kaybettik. Hayvanlarımızı kaybettik. Ormanda yaşayan canlılarımızı kaybettik. En acı tarafı maalesef ki bu. Biz MÜSİAD olarak arkadaşlarımızla birlikte yangının ilk günü itibariyle sahadaydık. Gerek kaymakamımızla, gerek belediye başkanımızla, gerek Alanya'daki diğer kurumlarla birlikte biz üzerimize düşen ne varsa yapmaya hazır olduğumuzu kendilerine ifade ettik ve süreç içerisinde hem çalışan itfaiye erlerine, yangın söndürmeyle alakalı orman çalışanlarımıza, fedakar ve kahraman orman çalışanlarımıza karşı sürekli gıda, yiyecek ve benzeri desteklerde bulunduk. Hem Manavgat'ta hem Alanya'da faaliyetlerde bulunduk. Yangının esasında ilk bir ikinci gününde biz genel merkezimizle irtibata geçerek bir kriz masası oluşturulması, çünkü yangın ciddi ve hızlı bir şekilde artınca genel başkanımız ve genel merkezimizle de konuşarak bir kriz merkezi genel merkezimizde oluşturduk. Bir grup oluşturarak yurt içi ve yurt dışından da çok ciddi yardım yapma talebinde bulunan üyelerimizi organize edebilmek için kriz merkezlerimizden bu süreci yönettik. Antalya ve Muğla merkezli depolar oluşturarak yurt içi ve yurt dışından üyelerimizden gelen yardımları koordineli bir şekilde Antalya şubemiz ve Muğla şubemiz öncülüğünde bizlerin de katkılarıyla Gündoğmuş'undan Manavgat'ına, Alanya'sına, Güzelbağ'ına, tüm mahallelerimize ihtiyaç sahiplerine topladığımız yardımları teslim ettik. Ama biz MÜSİAD olarak tabii esasında asıl görevin bu saatten sonra başlanacağı, yangın bittikten sonra, tespitler oluştuktan sonra ihtiyaç sahiplerinin gerçek ihtiyaçlarının karşılanması noktasında bir maddi yardım kampanyası noktasında da üyelerimizle birlikte çalışıyoruz. Hem Alanya'daki üyelerimiz hem de yurt içi ve yurt dışındaki teşkilatlarımızla bu yanan bölgelerin sonraki inşası süreci için bir yardım kampanyası üzerine tekraren arkadaşlarımızla birlikte çalışıyoruz. Burada tabii bilimin ışığında bir tabii yangındaki hatalarımızı, eksiklerimizi görmemiz gerekiyor ve sonrasında yeniden bu ormanlarımızın Planlanma sürecinde bilimin ışığında nerede hata yaptık ya da nerede ne yapsak daha verimli ormanlar oluşturabiliriz noktasında hep birlikte şehir olarak üniversitemiz ve devlet kurumlarımızın öncülüğünde çalışmamız gerekiyor.